Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bayağıdır diyordum XM8 alacağım, alacağım, alamadım diye. Son gününe geldik. Hani indirim falan bekledim bir ay boyunca ama bu beklemenin sonu boş çıkması gerçekten hüsran. Şans otomatına gelip tabii ki de basacağız, yapacak bir şey yok. Kutusunu falan aldım o kadar. Ben gerçekten indirim gelmesinden ümitliydim. Gelmedi ya. Zaten dayanamayıp bir 2-3 defa da basmıştık zaten. Şunları almışız arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım 99 elmasa bize ne verecek? Bu arada diğer Evo silahlarında AK'de, Scar'da falan indirim gelmişti. M1014'te gelmedi. Parçasını verdi. Geri dönenlerde falan veriyor artık herhalde, bilmiyorum. Çok ileriye gitmezsek çok sevinirim. Gerçekten. Yapma. <laughs> Gerçekten yapma. Şu an var ya. Hadi çıkman lazım. Paraşütü attı. Ay hayır. Hayır ya. Gelir bir de şimdi silah fişini atar. Lütfen. Lütfen lütfen. Ya kesin alıyoruz. Hayır. Evet arkadaşlar. En sonunda verdi. Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Birinci seviyesinde şu an. Zaten biz kutu alıp açmıştık. O kutulardan bayağı güzel çıktı diye hatırlıyorum ben. Gidip şey yapalım bir. Aynen bak, Evo silahı direkt yükseltebiliyoruz. Aynen aynen. Bakalım kaç parçamız varmış. 264 tane parça biriktirmişiz. 4 seviye herhalde olur. Bir yükseltelim. Bu arada şu yükseltme sesi çok fazla. Neden bilmiyorum. <laughs> Diğer ses efektlerine göre çok çok fazla. 3 seviye yaptık. Yep, çok güzel. 4 seviye yapabiliyor muyuz? Evet, işte bu, tamam. <laughs> Tamam, özellikleri açtık arkadaşlar. Gayet hoş. 263 elmasımız kaldı. 240 parça istiyor. 54 var. 190 parçamız eksik. Şimdi elmasım yok şu an. Tamam, bunları sonra hallederiz. Bu arada bende çok güzel bir atölye XM8'i var. Ateş oranlı 2, isabet 1 ile. Şimdi bence çift hasar daha güzel bir özellik değil şeye göre. Ateş oranına göre. Bununki de güzel ama dediğim gibi bence atölye kadar değil. Bunun ekstra özelliği var. Hem ondan istedim. Hem bunun görüntüsü çok efsane. Çok mükemmel. Efektleri falan da çok güzel. Şuna bakın. Vuruş efekti falan. Bir yerde ateş efekti de vardı. Şu muydu? Yok. 5'te miydi? 5'te mi? Ha, buymuş aynen. Yani çok güzel. Böyle <laughs> ışık mışık falan çıkıyor. Aşırı iyi. 7 seviye tabii ki de yapmayacağım ama yine bunda da 6 seviyeye kadar gitmeye çalışırız arkadaşlar. Şimdi bir silahımızı kuşanalım. Bunu bir eğitimde deneriz arkadaşlar. Lobide de gösterelim. Üzerimde de uyacak. Aynen.
<laughs> Çok iyi. 4 seviyesi bile mükemmel görünüyor bu silahın. Koleksiyona da bir paraşüt gelmişti. Hemen ona da bakayım. Şu paraşüt gelmiş arkadaşlar. İyi, tamam, kötü değil. <laughs> Ha bu arada atölyeler şu an gitti ama ben size yine de göstereyim. 2 tane de atölye aldım arkadaşlar. Bunları videoya çekmedim çünkü hani atölyesini çevirmedim. Evrim taşım ve şeyim hazırda vardı, şablonum. Bunun 3+1'ini <laughs> sormuştum. Kimse cevap vermemişti ama pantolonu ve saçını kombin parçalarıma dahil etmek için bunu aldım. Açalım. Bunun kızını tercih ettim. Erkeğini çok beğenmedim. Bunun şeysi bir de bana şu göğüs dekoltesi Metin 2'yi falan andırdı. Oynayanlarınız varsa biliyordur. Oradaki zırhlar gibi. <laughs> Bu da hoş görünüyor bu arada. Ayakkabıları da güzel. Bunu açalım. Şimdi biz bu silahı bir eğitimde deneyelim arkadaşlar. Birine susturucu taktım, birinde yok arkadaşlar. Bu arada hasarları etkileyen hiçbir özellik mevcut değil şu an bende. İyi, bunun ateş oranı da iyi ya. Sevdim. Şimdilik. Aa, isabet ettiremedim ha. Hadi bir açık ver. Oy, çok iyi kafaya yedi, bir de susturucusuz. Allah. Sen de çalı varsa bende de var. Bana bak. Ah. <laughs> Bir dakika. Herife sinir oldum ya. 92 kafa. Ben niye isabet ettiremiyorum anlamadım ha. Kafa dışına sıkıyorum. <laughs> Ay ay. Neye eğil kalk yapıyor? Tanıdı mı acaba? O kanunsuz bey. Ya da hanım. Görüşürüz. <laughs> Aa, benim isabette bir sıkıntı var ha. Ortadaki imleci görüyor musun? Sürekli zıplayıp duruyor. Durduğu yerde durmuyor. Benim düzgün isabet ettiremememin ana sebeplerinden biri de bu. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bak birine daha kafa atmaya çalışacağım. Nasıl zıpladığına bakın o şeyin. Şuna bak şuna. Bir dakika, şu an tam olmadı da. Şuna bir sıksak. Tamam. Ya iyi ya. Kötü değil. Dürbünle sıkalım bir de. Evet. Hayır hayır. Çok güzel. Şuna sıkalım. Aha. Tüh ya. <laughs> Oha. Çüş demek istiyorum. Şimdi bir dakika, susturucuyla devam. Ya da dur. Susturucusuz. Şuna bak, full kafa dışına odaklıyor ya. Ha bak. Nasıl zıplıyor görüyor musunuz o imleç? Hey Allah'ım ya.
Hadi bir kafayı artık. Heh. Arkamda biri var. Taramak modon. Bugün böyleyiz. Bu ortadaki şey çok zıplıyor. Şuna bak. Kafasını tutmuyor. Bir kafa gidiyor, zıplıyor zıplıyor. Kafa dışına çıkıyor sonra. Ya <laughs> demek istediğim şeyi anlatabildim mi bilmiyorum ama şu ortadaki işaret durduğu yerde durmuyor kafa atmaya çalıştığımda. Oha, efekti çok iyiymiş yalnız, gördünüz mü? Efektini çok beğendim. Oha, çok iyi. Efekte bak. <laughs> Efektini çok sevdim. Allah dur. <laughs> Aa, efektine bayıldım bu arada ama uzak silah olduğu için hani çok göremiyorsunuz. Hani birine tamamlarken falan özel olarak bu silahı alıp elime bununla sıkarım. O derece güzel. Genel olarak beğendim ya. Hani ben birazcık kötü olabileceğini düşünmüştüm. Ya kötü olabileceğini değil de hani ben çift ateş oranına <laughs> alıştım ya artık. Üf, bu ne ya falan der miyim acaba diye düşünüyordum. Ne yapıyorsunuz acaba? Heh. Neyse arkadaşlar, ben genel olarak beğendim. Efektleri falan, görüntüsü çok güzel. O yönden çok güzel tasarlamışlar. Dediğim gibi hani atölyeyle arada bir değiştiririm ama atölyeyi de kullanırım yani. Onu da çok seviyorum. Evet, bu videomuz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.